ATV ekranının merak uyandıran macerası Hakim'in setindeki özel röportajlarımızla karşınızdayız. Yapımdaki pek çok karakter arasında en dikkat çekici olanlardan biri de Rüzgar Komiser. Enteresan karaktere hayat veren Gökçen Gökçebağ'la hayat verdiği adamı konuştuk. Teşkilatın çürük elmalarından olan Rüzgar tam anlamıyla gıcık bir karakter.
Aslında bu kadar gıcık bir karakter değildi. Fakat biz biraz üzerine gittik. Şimdi biraz yumuşadı. O kadar gıcık değil artık. Ama dediğiniz gibi başlangıçta bir hayli antipatik bir karakterdi. Cuma'nın otopsi raporu hazır. Sana sadece imza atmak kaldı.
Delirdin mi sen komiserim? Ben bunu imzalayamam. Zaten savcı başında yapamam.
İmzala. Yoksa senin otopsi raporunu başkaları imzalamak zorunda kalır.
Bizi bu kadar sinirlendirmesi aslında Gökçen Gökçebağ'ın oyunculuktaki başarısına işaret ediyor. Gökçebağ bu karakteri çalışırken nelere dikkat ettiğini sormak istiyoruz.
Karakterin duruşu, oturuşu, kalkışı, konuşması nasıldır? Bunlara dikkat ettim. Set esnasında karakteri bozmamaya çalıştım. Elimden geldiğince. Yani bu karakter nasıl oturur, arada da olsa, set arasında da olsa öyle oturmaya çalıştım. Sonra yavaş yavaş insan benimsiyor karakteri. Yani bisiklet kullanırken nasıl başta çok zorlanıyoruz. Fakat bir süre sonra bisikleti unutuyoruz bile. Şu anda bu durumda karakter. Ne demek ne iş? Demirkıranları tanımayan mı var? Ama bu da soru mu şimdi yani? Sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Birbirimizden kanıt mı saklıyoruz? Azem Bey kusura bakmayın sizi. Tuvalete çağırdım ama bilmeniz gerek. Meda'nın kullandığı demir bulunmuş. Üzerinde parmak izi var.
Gelelim Rüzgar Komiser'in 70'ler havasını taşıyan imajına. Karakter tarzıyla dikkat çekerken diğer herkesten hemen ayrılıyor.
Ben çok beğeniyorum imajını. Diğer karakterlerden ayrılan bir stili oldu. İlk girdiği zaman gerçekten 70'lerden kalma böyle gözlükleri, efendim bıyığı, saçları, deri ceketi, böyle bir havası vardı. Sonradan tabii yavaş yavaş onu şey yaptık, natürelleştirdik. Hayırdır delikanlı? İyi misin? Azem Bey, malları yakaladık efendim. Bir an için doğru söylediğini varsayalım. O zaman birileri suçu senin üstüne attı, öyle mi?
Yıllar sonra kardeşleri için Derindere'ye geri dönen Asaf'a Doğukan Güngör hayat veriyor. Asaf, çivisi çıkmış mahallede bir şeyleri değiştirecek mi merak ediyoruz.
Tabii ki bir şeyler değişecek. Çünkü çok akıllı, analitik zekası çok yüksek, pratik zekalı bir adam, iş bitirici. Ama hikayenin devamında ne olur?
İş nereye evrilir hiçbirimiz şu anda bilmiyoruz. Gülbahar Hanım Azem'i dışarı çıkarıp Kadir'den aldıklarının almanın hesabını yapıyor bence. Azem dışarıda değil, içeride kalırsa bu adamlar zaten çökmüşler mahalleye, değil mi? Metehan'ın ömür boyu dışarı çıkmaması için. Ama daha önemlisi kardeşimin suçsuzluğunun ispatlanması. Kardeşim toprağın altından boşuna çıkmasın Yasemin Hanım.
Yapım etkileyici hikayesiyle olduğu kadar dev oyunculara ev sahipliği yapan kadrosuyla da göz dolduruyor. Hakim seti genç oyuncular için paha biçilmez bir deneyim.
İşte Hasibe Erenler'in, Uğur Yücel'lerin, Erdal Beşikçioğulları'nın bulunduğu ve daha ismini şu anda saymadığım, sayamadığım birçok değerli aktörün, aktrisin bulunduğu bir sette bulunmakta benim için büyük şans tabii ki. Hem çocukluğumda hem yetişkinliğimde böyle ekrandan hayranlıkla izlediğim insanları şu anda karşılıklı sahne oynarken buluyorum kendimi. Bu benim hem kendi gidişatım hem hayat ilerleyişim anlamında çok güzel bir deneyim oluyor. İkisi de kirli para zaten.
O zaman sorumu cevaplayabilirsin.
Para nakitse gidersin yüzlerce farklı kuyumcuya altın toplarsın, çeyrek mesela. Sonra gidersin altınları bir bankaya gidip altın hesabına yatırırsın. Oradan coin'e, dijital paraya. Yalnız konuşalım istedim. Onların umurunda bile değil olanlar. Ama benim umurumda bir an bile çıkmıyor aklımdan. Kardeşimi kim savunacak? Hakkını kim arayacak? Hepsini öğrenmek istiyorum.
Genç adam haberdar olmadığı pek çok entrikanın merkezinde kardeşi Cuma'nın puslu ölümünün peşinde. Sevgili Doğukan Güngör, sence Asaf bir intikam planı içine girer mi?
Adaletin temsilcisiyim diye girmiyor. Herhalde suçluları da tam anlamıyla polise teslim etmek adına bir arayış içinde olmadığını düşünüyorum. Polise de güvenemiyor tam olarak. Diğer tarafa da güvenemiyor. Gülbahar tarafına da güvenemiyor. Mahallele, eski dostlarına da güvenemiyor. Yalnız başına ve güveneceği kimse yok aslında.
Güçsüzün ezildiği, büyük balığın küçüğü mideye indirdiği koşullarda bu kaos Asaf'ı da yutar mı?
Bu kaos herkesi yutar diye <laughs> düşünüyorum ben yani. Çünkü halka halka iç içe geçiyor.
Onun hakkını ara abi.
Arayacağım aslanım. Sen hiç merak etme. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Kim suçluysa cezasını çekecek. Senin için rahat olsun. Ne yapacak, İstanbul'da yer mi kaldı? Derin dereye gelecek, 3-5 kuruş parayı alacak evleri. Tık. Üstüne de gökdelenleri oturtacak.
Hakim'in deneyimli isimlerinden Gülsen Tuncer'in yanındayız. Sektörün seçici kişiliklerinden olan başarılı oyuncunun bu projede beğendiği ve dikkatini çeken tarafları öğrenmek istiyoruz.
Şimdi ben bir toplumu ayakta tutan değerlere önem veriyorum. Bu nedir? Vicdan, adalet, hak, hukuk. Bu tarafı beni çok ilgilendirdi ve günümüzde de vicdan olgusunun çok zayıfladığını acıyla görüyorum. Oysa vicdan bir anlamda bizi kontrol mekanizması olarak geriye çeker. Hayır yapma, hayır yapma. İşte beni çeken o, vicdan olayı.
Sen onun
Oğlusun. Seni bir kafese koyup böyle saklayamam. Ama lütfen, lütfen kendine zarar verecek bir şey yapma. Ömer'in başında bir iş var. Benden 100.000 dolar borç istedi. Birileri tehdit ediyor olabilir. Lütfen, lütfen canım sen bir ilgilenir misin?
Sevgili Gülsen Tuncer, Semra Hanım'ın damadı Ömer Derman'a karşı tutucu ve yaptırımcı tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Semra Hanım, Ömer'in başka kadınlarla yakınlaşmasından neden hoşlanmıyor?
Şimdi ben şöyle değerlendiriyorum. Aslında Ömer'i oğlu gibi tutuyor. Hele kızını kaybettikten sonra koruma içgüdüsüyle bunu yapıyor. Kadınların erkeklerden bir farklılığı var. O da şu, içgüdüleri. İçgüdüleriyle oğlu yerine koyduğu Ömer'in ona zarar göreceğini hissediyor. Yasemin'i aile yemeklerine davet etmeler, içimize sokmalar. Ömer, daha aileni kaybedeli bir yıl oldu. Yani sen aileni hiç mi sevmedin evladım?
Hakim'in değerli oyuncularına keyifli sohbetleri için çok teşekkür ediyor. Yarın akşamki yeni bölümde görüşmek üzere diyoruz.
Ben ATV ailesini ve izleyicilerini saygıyla ve şefkat duygularıyla kucaklamak istiyorum. Çünkü günümüzde unuttuğumuz bir şey şefkat. Birbirimize karşı vicdanlı ve şefkatli olalım.